Cümleten selamünaleyküm. Ben psikolojik danışman Esra Zorlu. Gününüz, ayınız, yılınız, geceniz mübarek olsun inşallah. Bugünkü konumuz tik bozukluğu. Tik bozukluğu nedir? Hangi durumlarda meydana gelir? Karşılaştığımız takdirde nasıl davranmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Bunlarla ilgili bir ders yapacağız inşallah. Öncelikle tanımına bakarak başlayalım. Tik bozukluğu nedir? Tikler belirli kas gruplarında meydana gelen, birden ortaya çıkan, yineleyici, basma kalıp ve ritmik olmayan motor hareket ya da ses çıkarma şeklinde görülen istem dışı hareketlerdir. Doğuştan gelen strese duyarlı kas gerginliğini hissedebilme yeteneği olarak da tanımlanabilmektedir. Eklemleri çıtırdatmak, parmakları şıkırdatmak, göz kırpmak gibi pek çok şekilde meydana gelebilir. Bu takıntılı davranışlar genellikle önceden düşünmeden yapılırlar. Zamanla davranış biçiminin bir parçası olur ve gerginlik anında, bir baskı anında, kaygı anında ya da boş kalındığında daha sık ortaya çıkar. Tiklerin görülme biçimleri neler? Bunlara değinelim. Birincisi gelip geçici tik. Bunlar en az 4 haftada ortaya çıkan ancak bir yıldan daha uzun sürmeyen, hemen her gün gözlenebilen, artmalar ve azalmalar gösteren basit tikler. Gelip geçici tikler motor tiklere oranla daha az görülüyorlar. Oluşmasında da daha çok çevresel faktörler ve stres etkili. Diğer ikinci tik biçimi kronik motor ya da vokal tik bozukluğu. Bunlar da bir yıldan uzun süre devam eden tikler. Tiklerin olmadığı bir dönem 3 aydan daha azdır. Vokal tiklerle motor tikleri birbirinden ayıran özellik ise vokal tiklerin burun çekme, boğaz temizleme gibi duyulabilen, motor tiklerin ise kaş kaldırma, göz kırpma, elleri oynatma gibi görülebilen tikler olmasıdır. Bir diğer tik biçimi ise Tourette bozukluğu. Zaman içinde artma ve azalmalar gösterebilir. Çok sayıda motor ve vokal tiklerle birlikte görülür. Genellikle tikler sayılamayacak kadar sıktır. Ortalama başlama yaşı 7-10 yaş civarıdır. Görülme oranı da %0.05 hatta %0.01 olarak bulunmuştur. Oluşmasında genetik, nörobiyolojik ve çevresel etkenler etkilidir. Bir diğeri ise başka türlü adlandırılamayan tik bozukluğu. Bu kategori özgül bir tik bozukluğunun tanı ölçütlerini karşılamayan tiklerle giden bozukluklar içindir. Örnekler arasında 4 haftadan daha kısa süren ya da 18 yaşından sonra başlayan tikler vardır.
Özelliklerine bakacak olursak, tiklere genellikle 3 ve 4 yaşlarından önce rastlanmaz. Ancak nadiren de olsa 15 aylık gibi erken bir dönemde de görülebilir. En fazla görüldüğü zamanlar ise 6-7 yaş civarıyla ergenlik dönemi arasındaki süreçtir. Yani yaklaşık 13-14 yaş arası. Toplumda görülme oranı %1, %2 civarıdır. Genellikle erkek çocuklarında daha fazla görülebilir. Erkek kız oranı yaklaşık 2 kat gibi bir oranlama var aralarında. Tik bozuklukları her yaşta görülebilmekle birlikte 7 ve 11 yaşları arasında başlama olasılığı daha sıktır. Sosyal ve ekonomik durumdan bağımsızdır tikler. Tikle birlikte sıkça rastlanan belirtiler dikkat ve öğrenme sorunlarıdır. Karşı konulmaz bir davranış olarak yaşanır. Fakat çocuk bir işe, etkinliğe kendini verdiğinde ya azalır veyahut da tamamen ortadan kalkar. Aile bireylerinden birinde varsa görülme olasılığı artacaktır. Bazı tikler oldukça karmaşıktır. Birçok bölümden oluşur. Kompleks türler, yüzde görülen bazı mimikler, üstünü başına düzeltme veya aynı sözleri tekrarlama gibi bunlar bu türdeki tiklerdir. Tikler boyunda ve gövdede görülebilir. Ama en çok görülenleri göz kırpma, burun kıvırma, dudak oynatma, kaşları kaldırma gibi yüz tikleridir. Boğaz temizleme, burun çekme ve öksürük şeklinde de olabilir. Bunlar vokal tikler grubuna giriyor. Biraz önce bahsetmiştik. Bir çocukta birden fazla tik görülebilir. Bazen biri biter, diğeri başlar. Sıklığı ve şiddeti değişebilir. Örneğin yorgunlukla ya da strese bağlı şekilde artabilir. Kurtulmak, son vermek kolay gibi görülse de aslında o kadar kolay değildir. Tikleri kontrol etmek bir anlamda hapşırmayı kontrol etmeye benzetilebilir. İstemese dahi bunu durdurmak, bunu kontrol edebilmek çok güçtür. Uyku esnasında görülmez, huzursuz, engellenme eşiği düşük, çabuk öfkelenen, yerinde durmakta zorlanan ve dikkat eksikliği olan çocuklarda daha fazla görülür. Geçici olarak engellenebilir olduğu için klinik değerlendirme sırasında görülmeyebilir. Eğer çocuk gözlem sırasında bu tiklerini bastırıyorsa veya istemli olarak bunları göstermiyorsa çocuk doğal ortamında gözlemlenebilir. Mesela televizyon izlerken, oyun oynarken bu esnalarda çocuğun gözlemlenmesi daha yararlı olur. Kişinin benlik saygısında düşmeye, aile ve sosyal yaşamında sorunlar yaşamasına yol açabilir. Tikleri olan çocukların bir kısmı öğrenme güçlüğü, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, obsesif kompulsif bozukluk gibi sorunları da olan çocuklardır. Bu sorunlardan herhangi biri genellikle tiklerden daha zararlı olur ve tiklerin ortadan kaldırılmasını zorlaştırabilir.
Tikler çocuğun dışlanmasına ya da alay konusu olmasına neden olabiliyor. Her iki durumda da çocukta büyük stres oluşturur ve çocuğun özgüvenini tehdit eder. Çoğu çocuk tikleri en şiddetli biçimde akşamüstü zamanları, yorgun oldukları zamanlarda ya da bütün gün tikleri bastırdıkları için okuldan eve gelir gelmez yaşayabilirler. Bazı çocuklar ise sabah uyandıklarında yaşayabiliyorlar. Hareket, konuşma ve düşünmeyi engellediği için tikler çocuğun günlük yaşantısında zorluklarla karşılaşmasına yol açabilir. Örneğin tiklerini bastırmaya konsantre olmuş bir çocuk öğretmeninin verdiği ödevini duymayabilir. Bazen motor tikler çocuğun ince motor becerileri ile çakışabilir ve örneğin yazı yazmasını zorlaştırabilir, konuşmasının akıcılığını engelleyebilir, çocuğun net konuşamamasına ve çocuğun sınıf içindeki konuşmalara katılamamasına da yol açabilir. Peki nedenleri neler? Biraz bunlara değinelim. Tiklerin nedenleri: genetik yatkınlık, aile veya çevre içerisinde stres yaratan çeşitli durumlar, aile içerisinde baskı ve otoriter bir eğitim. Bununla ilgili bazı araştırmalar tiklerin çocuğun her hareketine müdahale eden, aşırı kontrolcü ve titiz annelerin çocuklarında daha sık görüldüğünü göstermektedir. Çocuğa gösterilen ilginin ve sevginin yetersizliği ve bu tutumunun yol açtığı olumsuz benlik algısı ve kendine güvensizlik, çocuğun pek çok davranışının eleştirilmesi, çocuğun yeteneklerinin üstünde zorlanması, sık sık akranlarıyla ya da kardeşleriyle kıyaslanması, kardeş kıskançlığı, anne baba arasında geçimsizlik ve aile içi ilişkilerin bozuk olması, çocuğun yaşadığı ortamın kaygı verici ve güvensiz olması, okulda aşırı baskı olması, yetersiz biyolojik gelişme ve olumsuz çevre etkilerinin bir araya gelmesi, ortaya çıktığı bölgenin ya da organın uzun süren rahatsızlığı, mesela uzun süren burun akıntısı sonrasında burun çekmenin tik haline dönüşmesi gibi faktörler etkili olabilmekte. Tikler de aynı kekemelik gibi çocuğun dikkati soruna çekildiğinde artmakta. Bazı araştırmacılar tiklerin ruhsal bir bozukluğun belirtisi olduğunu, bazı araştırmacılar da merkezi sinir sistemindeki bozukluktan dolayı meydana geldiğini öne sürmektedir. Çabuk endişeye kapılan, aşırı duygusal, sıkıntıları içine atan, ürkek ve çok titiz olan çocuklarda tikler daha uzun süre devam etmekte. Çünkü bu çocuklar ne yaparlarsa yapsınlar heyecanlarını atamıyorlar ve üstlerine gidildikçe de bu tiklerde daha fazla artış gözlemlenebiliyor. Peki tik görüldüğünde nasıl yaklaşmalıyız, neler yapmalıyız?
Çocuklar 3-4 yaşına kadar bu davranışı devam ettiriyorsa anne baba tarafından görmezlikten gelinebilir. Ancak ilerleyen yaşla davranış ısrarlı bir şekilde devam ediyorsa alışkanlık haline gelmeden kurtulmasına çaba harcanmalı. Çünkü müdahale ne kadar gecikirse davranış da o kadar yerleşecektir. Çocuğa sevildiği hissettirilmeli, olumlu bir benlik algısı ve kendine güven duygusunu geliştirmesi sağlanmalı. Çocuğu zorlamaktan, yeteneklerinin üstünde zorlamaktan, başkalarıyla kıyaslamaktan ve sürekli eleştirmekten kaçınılması gerekiyor. Ev ortamındaki çatışma ve gerginlikleri mümkün olduğu kadar azaltarak çocuğun kendini güvende hissetmesi sağlanmalı. Korku ve gerginlik karşısında arttığı için konuyla ilgili sert tepki göstermemek gerekiyor. Çocuğu sürekli ikaz edip yapmaktan vazgeçmesini istemek, onu duygusal ve fiziksel yük altına sokmak da bu da tiklerin devam etmesine ya da yeni tikler oluşmasına yol açabilmektedir. Mesela bazen şunlarla karşılaşabiliyoruz. Çocuğun, örnek veriyorum, göz kırpma tiki var. Anne babası sürekli çocuğum gözünü kırpma, kızım bak gözünü yine öyle yaptın, yapma, dikkat et. Sıkça bu tarz uyarılarda bulunduğunda evet bazen bu tik ortadan kalkabiliyor. Çocuk çünkü anne babasının komutları doğrultusunda bu tikini durduruyor. Ama ne oluyor bu sefer de? Başka bir tik çıkıyor. Dudağını oynatmaya başlıyor. Elini ağzına götürmeye başlıyor veya kaşını kaldırmaya başlıyor. Tik kaybolmuyor. Farklı bir şekle bürünerekten devam ediyor diyebiliriz. Bu konuda da dikkatli olmak gerekiyor. Ailedeki tüm bireylerin bu davranışı ön plana çıkartarak rahatsız olduklarını sık sık hissettirmeleri, tike bağlı kaygıyı arttırarak davranışı sıklaştırabilir. Bu yüzden bu tutumlardan da kaçınılmalı. Tik konusu hakkında anne babaların tam olarak doğru bilgi edinmeleri ve çocuğun da bilgi edinmesine yardımcı olmaları gerekiyor. Çocuk ne kadar bilgili olursa tikleriyle o kadar kolay başa çıkabilir. Anne baba ne kadar bilgili olursa çocuğa tikleri konusunda o kadar yardımcı olabilir. Çocuk tikleri bir süre durdurursa dahi bu tiklerin onun kontrolü altında olmadığı bilinmeli. Anne babalar çocuklarının sık sık okulda bütün gün tiklerini kontrol altında tutup eve gelince bunları yaptıklarını dile getirirler. Çocuklar bütün gün okulda tiklerini bastırmak için çaba harcayıp yorgun düşmüşlerdir zaten. Ayrıca tikleri bastırmak tik dürtüsünü arttırır ve çocuk eve geldiğinde bu dürtüyü kontrol edemeyeceği bir hale gelmiş olabilir.
Bu durum aynı zamanda evin okula oranla daha güvenli bir ortam olduğu ve çocuğun bu davranışı saklama gereği duymadığı anlamına da gelebilir. Evde artan tiklerin bir itaatsizlik olmadığı bilinmeli ve çocuk bu yüzden asla cezalandırılmamalı. Tikler çocuğun özgüvenini tehdit eder, sosyal uyumunu bozar. Tikleri olan çocuklar genellikle sosyalleşme konusunda ve arkadaş edinmede zorlanırlar. Çocuğun sosyalleşmesi için arkadaşlarıyla oyun ortamı yaratmasına ve ilişkide olduğu diğer yetişkinlerinden, anne babasından, öğretmeninden destek alarak olumlu sosyal ilişkilere girmesine yardımcı olunabilir. Bu yetişkinlerin tiklerin doğası hakkında yanlış bilgiye sahip olmadığından emin olunmalı. Gerekirse bu kişilere çocuğun tikleri karşısında nasıl davranmaları gerektiği, çocuğun yaşayabileceği gereksiz strese ve maruz kalabileceği alay olsun, tutumlar, davranışlar olsun, bunlara karşı nasıl koruyabileceği hakkında bilgi verilebilir. Çocuğun arkadaş ilişkilerinde zorlanmasına neden olan sosyal beceri eksikliklerinin giderilmesi için çocuğun çok küçük yaşlardan itibaren farklı sosyal çevrelere sokulması önem taşımaktadır. Mesela yaşıtlarıyla bir arada bulunması için, sokakta oyun oynaması için izin verilmesi, alışverişe götürülmesi, telefon çaldığında bazen ona açtırılması, kapı çaldığında ona açtırılması, anaokuluna göndermek gibi farklı yollarla sosyal becerilerinin gelişmesine katkı sağlanılabilir. Bu çocuklar alay edilmeye karşı korunmalı. Bütün çocuklar evde ve okulda güvenli ve tehdit olmayan bir çevreyi hak ederler. Tik bozukluğu olan bir çocuk için bunun anlamı anne, baba ve öğretmenlerinin çocuğun alay konusu olmaması konusunda aktif rol alması gerektiğidir. Tikler genelde diğer çocuklar için alay konusu olurlar ve bir eğlence kaynağına dönüştürülürler. Kendisine alay edilmesine sinirlenen bir çocuk istemsizce bu tiklerini arttırabilir ve bu da daha fazla alay konusu olmasına neden olabilir. Alaylar doğrudan müdahale ile veya eğitim yoluyla engellenebilir. Çalışmalar tikler hakkında bilgilendirilen çocuklardan bazılarının alay etmeyi kestiklerini, hatta başkalarının alay etmesine de müsaade etmediklerini göstermektedir. Çocukta dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile öğrenme güçlüğü olup olmadığı konusunda inceleme yapılmalı. Çünkü dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, Tourette bozukluğu olan erkek çocuklarının %40'ında, başka tik bozukluğu olanların %25'inde görülmektedir. Öğrenme güçlüğü ise bu çocuklarda daha sık görülüyor. Çocuğun öğretmeniyle iletişiminde bulunarak onun okuldaki başarısı hakkında bilgi alınmalı. Öğrenme güçlüğü veya dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna dair işaret varsa gerekli önlemler alınmalı diyebiliriz.
Bunların dışında tiklere müdahalede çok yönlü yaklaşımlar gerekebilir. Aileye danışmanlık, çocuğa psikoterapi ve davranış terapisiyle birlikte ilaç tedavisi de uygulanabilir. Şuna da dikkat etmek gerekiyor. Tikler ve bedensel alışkanlıklar birbirlerinden farklıdırlar. Alışkanlıklar bilinçli, süresiz ve istenildiği zaman durdurulabilen hareketlerdir. Tikler ise istemsiz, otomatik, süresi belli ve başlayınca durdurulamayan hareketlerdir. Birbirinden ayırt etmekte fayda var. Genellikle tikler iç gerilim ve çatışmaların öncü ve açık belirtileri olabilirler. Duruma göre uyku bozukluğu ya da altını ıslatma ile birlikte de görülebilir. Bazen de solaklığa eşlik edebilirler. Bazen de tiklerin taklit yoluyla çocuklara geçtiğini de unutmamak gerekiyor. Annelerinden, babalarından, öğretmenlerinden veya oyun arkadaşlarından davranış kusurlarını da bazen taklit ederek alabilirler. Tikler de bunlar arasında sayılabilir. Bazı durumlarda da kullanılan ilaçların yan etkisi olarak da tik başlangıcı görülebiliyor. Bugünkü dersimizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Şunu tekrar belirtmek istiyorum. Mükemmeliyetçi bir tutum izliyorsa anne babalar, kaygılı bir eğitim tarzı sürdürüyorlarsa daha fazla tike rastladığımızı söylemek mümkün. Ve bu tip olan anneler genelde tuvalet eğitiminde de beslenmede de katı bir tutum izlerler ve kritik dönem özelliklerine duyarlılık göstermezler. Tiklerin çoğunun geçici olduğunu unutmayalım. Çok çok büyük bir kısmı geçici. Ergenlik çağından önce sönüyorlar. Ancak yetişkinlik çağına kadar uzayanları da bulunabiliyor. Davranış iyice yerleşmeden bir uzman desteği alınmasında fayda var. Çünkü uzmanlar, psikologlar burada çocuklara oyun terapisi uyguluyorlar. Psikodrama veya davranış terapisi gibi yöntemlerle kısa sürede kalıcı bir şekilde bu davranışın önüne geçebiliyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlar. Hepiniz çobansınız ve maiyetinizdeki sürüden mesulsünüz. Bizler de çocuklarımızın ahlaklarından, eğitimlerinden, huylarından hepsinden sorumluyuz. Onları doğru bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yetiştirmekte gayretli ve bilgili olmamız gerekiyor. Hepimize bu gayretlerimizde muvaffak olmak nasip olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Selamun aleyküm.